Sevgili arkadaşlar, eğer bu haber doğruysa Sılhal sevenlerin yüreğine su serpecek. Çünkü Romanya'dan bir muhabir ünlü oyuncuların aşklarının devam ettiğine dair önemli bir kanıt ortaya çıkardı. Muhabirin görüşüne göre Emanet dizisinin başrolü özellikle Halil İbrahim Ceyhan'ın isteği ve ricası üzerine Gürcü oyuncu Nanuka Stambolişvili'ye verildi. Herkes bir şekilde bunun nedenini açıkladı. Ama muhabirin düşüncelerine göre Halil İbrahim Ceyhan'ın dizide partneri olarak evli birini görmek istemesi oyuncunun Sıla Türkoğlu'na karşı yükümlülüğüdür. Peki bu nasıl olabilir? Muhabirin iddiasına göre Sıla erkek arkadaşının bekar bir kadınla başrol oynamasını istemiyordu. Halil İbrahim Ceyhan da bu sözünü tuttu. Gerçekten dikkatli bakarsak birçok Türk dizisindeki bekar oyuncuların sonradan birbirlerine aşık olduğuna tanık oluyoruz. Dizilerde oyuncuların birbirlerine aşık olması ihtimali çok yüksek. Çünkü aşkı gerçek yaşıyorlar. Halil İbrahim Ceyhan da bir aşk adamıdır ve aşık olunmayacak biri değildir. Sıla Türkoğlu'nun erkek arkadaşının bekar bir kadınla oynamasını istememesinin nedeni de bu olabilir. Bu yüzden dizideki denemelere birkaç bekar kadın oyuncunun katılması ve Halil Bey tarafından onaylanmaması ve sonunda evli bir kadına hayır dememesinin de nedeni budur. Peki o zaman bu soru da sorulabilir. Sıla Türkoğlu kendisi neden bekar kişiyle başrol oynamaya hayır demedi? İşte Halil Bey'in eski sevgilisine olan kırgınlıklarından biri de buradan kaynaklanabilir. Aralarındaki diyalogun nasıl olduğunu tam olarak kimse bilmiyor. Ancak tahminler Sıla Türkoğlu'nun Emanet'te yeni bir aşk hikayesinin doğmasını istemediğini ve Halil İbrahim Ceyhan ile bu yönde anlaştığını söylemek için bir sebep veriyor. Türkoğlu'nun kendisi ise sonradan bekar oyuncuyla oynamaya razılık vermiş. Elbette Sıla ve Halil'in durumları farklıdır. Emanet dizisinde rol alan Ceyhan dizideki oyuncu değişikliklerine müdahale etme fırsatı bulur. Ancak Sıla Türkoğlu bu fırsattan mahrumdur. Türkoğlu bekar oyuncuyla oynamam, Halil'e bir sözüm var diyerek oyunculuk kariyerinde yakaladığı en büyük şansı kaçıramazdı. Bu nedenle oyuncu suçlanamaz.
Değerli arkadaşlar, ateş olmayan yerde duman da olmaz demişler. Oyuncular arasında bir ilişki olmasaydı eminiz ki bunu söylerlerdi. Bunu söylemek için ise daha iyi bir zaman yoktur. Birbirlerini gerçekten sildiler ve gerçekten ayrıldılarsa kabul edelim ki şimdi itiraf etmenin tam zamanı. Ya da ayrıldıktan sonra bile aşık değildik ya da aşık olup ayrıldık demiyorlarsa o zaman hayranlar haklı ve oyuncular arasında aşk devam ediyor demektir. Konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.